Merhaba Türkan'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni bu kadar çabuk beklemiyordum.
Ben babamdaydım. Sen konuşalım diye arayınca hemen çıkıp buraya geldim. Bir sorun mu oldu?
Geç otur şöyle konuşuruz.
Evet.
Alayım üstündekini.
Sağ ol.
Kayınvaliden Rüçhan Hanım zor birine benziyor. Huzurum kaçtı. Böyle her işimize sürekli karışacak mı?
Yok, o da heyecanlandı bu işe. Destek olmaya çalışıyor ya bir yandan. Kendini birazcık göstermeyi sever o. Ama sonra kenara çekilir. Ben bize bu kadar müdahale etmesine izin vermem, merak etme.
Peki. Ben sadece işimizi huzurla yapalım istiyorum. O kadar. Hepsi bu. Sen iyi görünmüyorsun. Bir şey mi oldu?
Oh. Annem kızlar alıp babamı terk etmiş. Somer Mine'nin şikayetini geri çekeceğim diye tutturdu. Kızının velayetini bahane ediyor. Mine'nin yine oyunlarına geleceğiz. Haberi yok. Rüçhan Hanım da zaten sürekli üstüme geliyor. Her şey üst üste geldi. O kadar doldum ki.
Türkan'cığım sakın geri adım atma. Sana bunca acıyı çektiren o kadın da ona fırsat verenler de bunun bedelini ödemeli.
Yok. Benim tavrım çok net bu konuda. Benim bebeğime kıyan o kadın cezasını ne olursa olsun çekecek. Çekmezse Somer'i hiçbir zaman affetmeyeceğim. Tamam, tamam Sevilay abla gelince konuşuruz.
Türkan, hayırdır nereye böyle?
Sevilay ablanın yanına gidiyorum.
Git bakalım. Yalnız Türkan, Somer, Mustafa'nın Sevilay Hanım'ın oğlu olduğunu biliyor mu?
Yok bilmiyor. Karşılaşmadılar hiç.
Niye? Karşılaşmamaları iyi olmuş. Bu senin için kötü olur sonuçta. O kadar peşine düşmüş. Somer de buna sinirlendi.
Somer'in bana olan güveni sonsuz. Siz şimdi bunu duydunuz ya. Beni sadakatsizlikle suçlayacağınız yeni bir şey geçti elinize değil mi?
Yanılıyorsun. Benim de sana güvenim bu konuda tam. Her konuda sana bir kusur bulabilirim ama söz konusu sadakat olduğunda ağzımı açmam. Yalnız anlamadığım şu. Somer'in bu konuda ne kadar hassas olduğunu bilmene rağmen neden Mustafa'yla hala konuşuyorsun? Onun senin ortağının oğlu olduğunu öğrendiğinde ne olacak?
Ben de bunu yeni öğrendim. Bunu konuşmaya gidiyorum şu an.
İyi.
Git konuş bakalım. Ama bu ortaklık bizi zorlayacak. Somer'le Mustafa kanlı bıçaklı oldu neredeyse. Nasıl devam edeceğini düşünüyorsun?
Bir konuşayım da.
İyi, konuş.
Türkan. Merhaba Türkan, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Alayım paltonu.
Teşekkür ederim.
Otursana. İyi görmedim seni.
Evet, pek iyi değilim. Aslında Mustafa anlatmıştır olanları diye düşünüyorum.
Kötü olmuş. Ama inan Mustafa'nın bir art niyeti yok. Somer pek inanmamış ama.
Ben Somer'i anlıyorum. Sonuçta olaylara eşim olarak baktığı için bu kadar öfkelenmesi çok normal. Ama kafamı kurcalayan bazı konular var.
Sen de mi inanmıyorsun Mustafa'ya? Ama çok mahcup. Sana da bunu dile getirmiş.
Bak Sevilay abla. İlk Mustafa çıktı karşıma. Sonra biz seninle sahilde karşılaştık. Hayatımın en kötü günlerinden biri olabilir. Çok üzgündüm ki sen de gördün. Çok yaralıydım.
Evet. İyi ki de karşıma çıktın.
Sonra sen bana iş teklif ettin. Ardından Mustafa'nın senin oğlun olduğunu öğrendim.
Ben Mustafa'nın oğlum olduğunu hiç saklamadım ki senden. Sadece denk düşmediniz.
Bütün bunlar oyunun bir parçası yani.
Türkan, oyun yok.
Yapma Sevilay abla. Ya ben sana hayatımı anlatırken, Somer'le dertlerinden bahsederken, saçma sapan bir kadının kocamı ayartmaya çalışması durumlarından dert yanarken sen meğer...
Sen de onun gibi bir kadınsın diyorsun. Öyle değil mi?
Ne peki? Nasıl açıklanabilir bu? Ya Özer Baba'ya yakın olmak için beni kullandın.
Hayır, asla.
Peki neden Özer Baba'nın gelini olduğumu bile bile ortaklık teklif ettin bana? Hadi bilmiyordun, tamam. Bir tesadüf diyelim, bir rastlantı diyelim. Ama sonradan öğrendin. Ve öğrendikten sonra neden devam ettin benimle ortaklığa?
Benim anlatmama izin verir misin?
Rüçhan Hanım da biliyormuş ki o fotoğraflar çekildi. Beni göz göre göre bu çirkin durumun içine attı.
Zaten bu ortaklığa müsaade etmesine şaşmamalı. Mutlaka bir hesabı var. Ama hepsini öğreneyim. Onun da karşısına çıkacağım. Ona da hesap soracağım.
Türkan, madem buraya konuşmak için geldin, beni de dinleyeceksin.
İyi. İyi peki dinliyorum. Anlat. Demek Mustafa ile Somer kardeş. Bütün bu olanlar, Mustafa ile karşılaşmamız planlıydı yani. İnanamıyorum. İntikam için miydi bunlar?
Hayır Türkan, öyle bir şey yok. Mustafa öyle bir çocuk değil. Onun bütün öfkesi babasına. Yani böyle ahlaksızca bir şey yapmaz benim oğlum. Ben tanıyorum oğlumu.
Ya ne bileyim her şey o kadar üst üste geldi ki. Ne düşünebilirdim ki başka? Peki Somer? Somer Mustafa'nın onun kardeşi olduğunu biliyor mu?
Biliyor.
O yüzden bu kadar gözü karardı demek ki.
İki kardeşin de böyle karşı karşıya gelmeleri çok acı. Yıllar sonra benim de Özer'le karşılaşmam. O gün yemekte Rüçhan Hanım'a oğlumun babası terk etti demiştim ya. O aslında öyle değil. Ben terk etmiştim Özer'i. Ya, gururum kaldıramamıştı artık bu yaşananları. Bana boşandım demişti. Evlenecektik. Yani anlayacağım bütün söyledikleri koca bir yalandı. Ne kadar aptalmışım.
Gerçekleri göremeyecek kadar gençtiniz. Aptallık demeyelim.
Evet, çok gençtim. Annesinin terzisinin yanında çalışıyordum.
Kiraz Hanım'ın mı?
Evet. İlk o bizi karşılaştırmıştı. Sanki beni oğluna sunar gibi davranıyordu. Bir gün Özer alacak seni demişti bana. Ben de iyice ümitlenmiştim.
Ne Rüçhan Hanım ne sen bunları hak etmediniz. Tamam, Rüçhan Hanım'la sorunlarım var. Ama hiçbir kadın böyle bir şey hak etmez.
Evet öyle. Ama Rüçhan Hanım için bu böyle değil maalesef. Yani onun gözünde ben aşağılık bir metresim. Aslında bana davranışlarından bir şeyler bildiğini anlamalıydım. Yani içim içimi kemiriyordu ama sonra da işte olanlar oldu.
Ben de buraya o kadar dolu geldim ki. Çok öfkeliydim. Sana karşı çok kırıcı konuştum, kusura bakma.
Yok Türkan'cığım, ben sana gönül koymam hiç. Bak inan bana, seninle ilk karşılaştığımızda seni tanımıyordum. Kim olduğunu bilmiyordum. Sadece öyle ağlayan genç bir kadın görünce yani yüreğim burkuldu, yanına geldim.
Yıllar önceki kendi halime benzettim seni. Ama iş teklifi konusunda evet, hırsıma yenildim. Özer başından atmıştı Mustafa'yı, kovmuştu. Bize de buradan çekin gidin demişti. Ben de burada kalıcı olmak adına bu işe giriştim. Artık sen de herhalde bu ortaklığa bir son verirsin diye düşünüyorum.
Açıkçası buraya gelirken niyetim buydu. Sözleşmeyi yırtıp atmak istedim. Ama şu an emin değilim, düşünmem lazım. Bana biraz zaman verir misin?
Tabii ki de ya ne karar verirsen saygı duyuyorum. Ama Somer benim Mustafa'nın annesi olduğumu bilirse zaten çalışmamıza izin vermez.